Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün çok iyisinizdir. Size kendi bulunduğum semtten özel bir şey göstermek istiyorum. Versoix semtinin tam merkezinde, şöyle size semti göstereyim. Burası gar binasının olduğu yer. Çok ilginç bir şey size göstereyim. Yani ilginç derken bazı ülkelerde yapılıyor ama burada güzel bir kitaplık hazırlamışlar. Bu kitaplığın özelliği şu ki içine isterseniz getirip kendi kitabınızı bırakabiliyorsunuz. Okumadığınız, artık okuyup da bitirdiğiniz kitabı başka insanlar da faydalansın diye getirip bu kitabı buraya yerleştiriyorsunuz. Bir telefon kabini bu. Bu kabini artık mini bir kütüphaneye, mini bir kitaplığa çevirmişler. İşte Versoix'ın, bu semtin güzelliklerinden bir tanesi de bu diyeyim. Yine kütüphanesi var semtin ama bunu da böyle hazırlamışlar. Bundan birkaç tane var Versoix semtinde. Evet, gezintimize devam edelim. Güzel semtimin güzel ağaçlarını üşümesin diye bir battaniyeyle örtmüşler. Gerçekten çok hoş olmuş. Yani burada amaç ağacın üşümesini engellemek değil sanırım ama onu örgüyle şöyle göstereyim. Sanki bir hırka, bir battaniye gibi kapatmışlar. Ya benim çok hoşuma gitti. Ne kadar hoş olmuş, ne kadar hoş olmuş. Tabii bir tane ağaç değil arkadaşlar. Buradaki gözümün gördüğü merkezdeki tüm ağaçları böyle güzel güzel değişik değişik iplerle, rengarenk iplerle, belki de artık iplerle süslemişler. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Evet, böyle güzel bir ağaç ve güzel bir kompozisyon. Ay ne kadar sevimli olmuş. Triko parçalarıyla böyle süslemişler. Çok şirin. Gerçekten çok şirin. Güzel bir çiçekçi buldum. Ve biberler mi var burada? Evet. Ay süs biberleri ne kadar güzelmiş. Çok güzel. Çok beğendim. Şöyle sıralamışlar. Şöyle bir harika.
Sonbaharın son demleri ve harika bir manzara. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Muhteşem. Yani nasıl söyleyeyim? Sanatçıların mevsimi, sanatın mevsimi. Muhteşem bir doğa. Versoix harika bir ışığa bürünmüş, manzaraya bürünmüş. Gerçekten çok güzel olmuş. Müthiş. Tekrar merhaba. Şimdi bulunduğum yerin ismi Caritas ve bu Caritas güç durumdaki insanlara, topluluklara yardımcı olmak için bazı satışlar yapıyor. Bağışlar üzerinden yapılan satışlar bunlar. Yani insanlar hali hazırda kullanılabilir eşyaları Caritas'a bağışlıyorlar. Bu bağışladıkları eşyalar çok ucuz miktardaki paralarla satılıyor. İşte ben size Caritas'ın satış yaptığı bahçelerden bir tanesini göstermek istiyorum. Gerçekten çok şirin eşyalar var. Şöyle size örneğin şurada küçük bir arabayı satışa çıkarmışlar. Üzerindeki fiyatı bilmiyorum ne kadar. Şuradaki gördüğünüz tüm eşyalar arkadaşlar satışa çıkarılmış, bağışlanmış özel eşyalar. Şöyle göstereyim. Yaşadığım kentin, yaşadığım semtin en güzel yerlerinden bir tanesi buradaki bu eski tip yapılar. Yani 1700'lerden, 1600'lerden kalma ve hala sağlamlığıyla bence güzel görünüyor, bakımıyla. Çok seviyorum semtimi. Çok seviyorum Versoix'ı.
Merhaba kıymetli takipçilerim. Karşıdaki gördüğünüz iki beyefendi Versoix semtinin kurucuları diyebilirim. İki mimar. Kentin tamamını onlar planlamışlar. Yollarını, sokaklarını. Tabiri caizse buranın kent kurucuları, planlayıcıları ve Versoix halkı onları o kadar çok sevmiş ki onların resimlerini buraya, bu duvara, bu evin duvarına yerleştirmiş. Onları bir parça ölümsüzleştirmiş diyelim. Böyle arkadaşlar bir anısal resim oluşturmuşlar. Gezimize hadi devam edelim. Tekrar merhaba kıymetli takipçilerim. Versoix'ın başka bir noktasındayız. Gördüğünüz büyük arazi aslında eski bir derebeyine ait. Bu derebeyi zamanında buralarda hüküm sürmüş ama daha sonra arazisini bir şekilde devlete bırakmış. Şimdi bu arazi tam göl kenarında ve halka güzel bir mesire alanı, plaj olarak değerlendiriliyor. Bizler de sık sık zaman buldukça boş zamanlarımızda buraya gelerek ailemizle güzel, hoş zamanlar geçiriyoruz. Ve benim ilk yerleştiğim yerlerden bir tanesi, yani bu noktaya çok yakın. O yüzden çok seviyorum burayı. Ve hemen yanından güzel bir dere akıp gidip Versoix'dan Lac Leman'a karışıyor arkadaşlar.
Kıymetli takipçilerim, göl kenarına geldik. Bugün biraz rüzgarlı hava. O yüzden göl pek sakin değil. Dalgalı. Aa, şurada iki tane köpüş eğleniyor, oynuyor, koşturuyor. Keyif de onların keyfi. Vallahi. Size burada çok güzel bir manzara var. Hemen karşıda büyük beyaz bir dağ var arkadaşlar. Onu önceden size çekip göstermiştim. Başka bir videomda. Bu dağın ismi arkadaşlar Mont Blanc, yani Beyaz Dağ. Hemen kıyının arka tarafı Fransa'ya ait. O yüzden bu dağ da Fransa'ya ait bir dağ. Ve Avrupa'nın en yüksek, en ihtişamlı dağı Mont Blanc Dağı. Şimdi bu göl de Avrupa'nın en büyük gölü. Yani Lac Léman bütün Avrupa'nın en büyük gölü olarak geçiyor. Şimdi size şöyle gölün diğer taraflarını da göstereyim. Değil mi? Harika bir manzara anneciğim. Ama o da sürekli buzullarla kaplı, sürekli karla kaplı. İnsanlar bu tatil gününde keyifle burada biraz serin ve esintili olsa da gezinti yapıyorlar ve doğanın tadını çıkarıyorlar. Ay çok soğuk ama o köpek orada üşümüyor mudur? Ay çok soğuk. <laughs> Onlar için yani hani suya giriyorlar. Soğuk ikiye katlanıyor onlar için.
Onu düşünmüyorlar sanırım.
Üşümüyorlar değil mi? Çok güzel bir manzara. Evet arkadaşlar, böyle serin bir sonbahar günü de olsa nefis bir hava var. Nefis bir manzara ve biz bu tatil gününde buralara kadar <laughs> geldik. Harika bir manzara, harika bir ışık. Müthiş. Bakar mısın anne şu güzel kırmızılığa?
Videosunu mu çekeyim yoksa?
Bayıldım. Çekebilirsin anneciğim istersen.
Merhaba kıymetli takipçilerim. Bugün Versoix semtini size gezdirmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz gerçekten lütfen beğendi tuşunu tıklayın ve abone değilseniz rica ediyorum abone olun ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.